Merhaba, ben dünyanın en büyük böceği Golyat. Burası Afrika kıtasındaki Kamerun ülkesi. Ben buradaki ağaç gövdeleri üzerinde gezinip öz sularını içip meyvelerini yerim. Çiçeklerin üstünde gezmem mümkün değil. Çok ağır olduğum için beni taşıyabilen çiçek yok ki. Benim iki çift kanadım var. Ön kanatlarım kocaman ve sert, arka kanatlarım ise incecik ve zar gibi. Bu kanatlar benim uçmamı sağlar. Erkek golyat böceklerinde boynuz vardır. Bunlar gösteriş yaparak birbiriyle güreşir. Anne golyat böceklerde ise boynuz yoktur. Kafaları kama biçimlidir. Bu sayede kafalarıyla ağaç kabuklarının arasına yumurtalarını koyarlar. Yumurtalar burada büyür ve yavru larvalar da bizim gibi çok büyük olurlar. Burada yaşayan bazı insanlar bunları yiyerek beslenir.